Herkese merhabalar. Python dersinde e, karşınızdayım. Arkadaşlar, geçen dersimizde if'lerden bahsetmiştik. Bu dersimizde yine if'lerle ilgili e, bir iki tane örnek yapacağız. Arkadaşlar, e, biz if'lerin içerisine e, ne koyuyoruz? Mesela if koyduğumuzda bunun true olmasını bekliyoruz. Evet, bunun true olmasını bekliyoruz. Ne dedik? Bir de bizim e, mantıksal operatörlerimiz vardı. And, or, not gibi operatörlerimiz vardı. Bunu da if'lerin içerisine kullanabiliyoruz. Mesela biz kullanıcı adı ve şifresini istenen işte bir program yapalım. Ee, kullanıcı adımız belli olsun. Daha önce veri tabanına kaydedilmiş olsun mesela. Şifremiz de belli olsun. Eğer e, kullanıcı o kullanıcı adını ve şifreyi girerse e, giriş başarılıdır. İşte parolayı yanlış girerse parola yanlıştır. Kullanıcı adını yanlış girerse kullanıcı adı yanlıştır. E, o, o tür bir program yapalım arkadaşlar. Şimdi biz ilk önce e, kullanıcıdan kullanıcı adı ve şifreyi gireceğiz. Diyorum ki kullanıcı kullanıcı diyorum, eşittir diyorum ve input lütfen kullanıcı adını giriniz. Giriniz. Şifreyi de girelim. Şifre eşittir input lütfen şifrenizi giriniz diyorum. Şimdi burada if'lerle kontrol etmeye başlayacağız. If eğer kullanıcı kullanıcı eşit eşitse biz bir kullanıcı adı belirleyelim burada. Mesela V K N kırk dört diyorum. dört. Kullanıcı eşit eşittir V K N kırk dörde ve ve şifresi eşit eşittir pardon eşit eşittir bir iki üç dört diyelim mesela. bir iki üç dörde ne diyecek? Print giriş başarılı. Giriş başarılı. Evet, ne yaptık arkadaşlar? Bakın iki tane şart koştuk. And neydi? Ee, iki tane şartın herhangi bir tanesi false olursa sonuç false. False olursa buraya uğramayacak. Ee, elif bölümüne geçecek. İkisinin de true olmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Elif diyorum.
Buraya ne diyeceğim arkadaşlar? İlk başta kullanıcıyı diyelim. Kullanıcı eşit değildir V K N kırk dörde, şifrede girilmiş olsun arkadaşlar. Şifrede doğru girilmiş olsun diyelim. Eşit eşittir bir iki üç dörde. Yani kullanıcı adı V K N kırk dört değil, başka bir şey ama şifre bir iki üç dört ise ne yazacak? Bizim kullanıcı adımız hatalı değil mi? Kullanıcı adı, kullanıcı adı hatalı. Evet, diğer elif şartına geçelim. Elif bu sefer tam tersi. Kullanıcı, kullanıcı eşit değildir, eşittir pardon, eşit eşittir V K N kırk dört and şifre eşit değildir bir iki üç dört. Bu şekilde girerse ne diyecek? Print şifre hatalı mı? Eğer bu durumlar olmazsa arkadaşlar ne olacak bu sefer? Else diyorum. Print kullanıcı adı ve şifre hatalı. Kullanıcı adı ve şifre hatalı sonucunu bize verecek. Yani bu else ne demek? İşte kullanıcı adının V K N kırk dört olmadığı ve şifrenin de bir iki üç dört olmadığı yerlerde. Hemen hepsini deneyelim. Şimdi lütfen kullanıcı adını giriniz. Önce doğrusunu yapalım. V K N kırk dört. Lütfen şifrenizi giriniz. bir iki üç dört. Evet, giriş başarılıdır diye karşımıza çıktı. Kullanıcı adını hatalı girelim. Mesela V K N kırk beş girelim. Şifremizi bir iki üç dört girelim. bir iki üç dört. Kullanıcı adımız hatalı dedi. Evet. Şifreyi yanlış girelim. V K N kırk dört doğru. Şifrede bir iki üç dört beş girelim. Ne yaptı? Şifre hatalı. Yanıtını aldık. En sonda herhangi ikisini de yanlış girelim. V K N kırk beş. Buna da bir iki üç dört beş girelim. Ne diyecek? Kullanıcı adı ve şifre hatalıdır diyecek. Bu şekilde bir program arkadaşlar. Şimdi de beden kitle indeksi ile ilgili bir problem yapalım arkadaşlar. Ee, tekrar yazıyorum e, ekrana. Şöyle üç tane koyarsanız alt satıra geçme imkanınız olur. Burada arkadaşlar daha önce yapmıştık. Beden kitle indeksi, indeksi İndeksi nasıl bulunuyordu? İşte kiloyu kiloyu boyun karesine, şöyle parantez içinde boyun karesine bölüyorduk. Bu şekilde beden kitle indeksini buluyorduk. Şimdi bu sefer şart koşu, şart koşacağız. Beden kitle indeksi on sekiz buçuk, on sekiz buçuk, on sekiz buçuğun altındaysa, altındaysa zayıf, zayıf e, komutunu verecek. Beden kitle indeksi on sekiz buçuk ile on sekiz nokta beş ile yirmi dört arasındaysa, yirmi beş arasındaysa normal. yirmi beş ile otuz arasında ise fazla kilolu. Eğer otuzun üstündeyse, otuzun üstündeyse obez diye karşımıza yazsın. Şimdi bizden istenen değerler kilo ve boyu gireceğiz. Beden kitle indeksini hesaplayacağız. Önce girelim. Boy diyorum. Arkadaşlar biz boyu float'a çevirmiştik hatırlıyorsanız. Float. Diyorum ki float parantezinde input lütfen boyunuzu metre cinsinden giriniz. Evet. Kiloyu girelim. Kilo eşittir. Yine float. Çünkü yine ondalıklı sayı olabilir. Input lütfen kilonuzu kilogram cinsinden giriniz diyorum. Sonra işlem yapıyorum. Beden kitle indeksi eşittir kilo bölü kilo bölü parantez içerisinde boyun karesi. Şimdi şartlarımın içine girebilirim. If eğer beden kitle indeksimiz on sekiz buçuğun altındaysa küçüktür on sekiz nokta beş diyorum. Ve diyorum ki print print beden kitle indeksini de yazdıralım. Beden kitle indeksiniz diyorum. Format metoduyla yazabiliriz. Şöyle süslü parantez koyuyorum ve nokta format diyorum. Tabi devam edeceğim içine. Beden kitle indeksimiz budur ve e, zayıf zayıfsınız diye ekrana yazsın. Formatın içerisine de B K i'yi görsün arkadaşlar.
Sonra else diyorum. Else bu sefer yirmi beşin altındaysa diyeceğim. B K I küçüktür yirmi beşin altındaysa. Tabi şuraya arkadaşlar ha, tamam koymuşuz. Else demiyorum arkadaşlar, pardon. Elif diyorum. Birden fazla şart var çünkü. Eğer yirmi beşin altındaysa ne yapacak arkadaşlar? Print beden kitle indeksiniz diyecek. Tekrar süslü parantez. Tabi şunlara ben tırnak koymayı unuttum. Pardon. Evet, neyse yazalım. Ee, beden kitle indeksinizdir diyecek ve normal diyecek. Normal diyecek. Şunu şuradan kaldıralım artık. Sonra nokta format deyip B K i'yi içine yerleştirelim. Sonra elif diyorum. Beden kitle indeksimiz küçükse otuzdan diyorum ve print beden kitle indeksiniz indeksiniz yine süslü parantez aç kapat ve ne, bu sefer ne? otuz beş otuz arasıysa, yirmi beş otuz arasıysa fazla kilolu, fazla kilolu ve nokta format diyorum B K I ve otuzun üstünde ise ne yapacağız arkadaşlar? Else koyacağız. Else koyduğumuzda artık otuzun üstünde olur. Print diyorum. Beden kitle indeksiniz indeksiniz süslü parantez obez diyorum ve nokta format koyup B K'yi içine yerleştiriyorum. Evet, bu şekilde yaptık arkadaşlar. Bakın B K eğer on sekiz buçuğun altındaysa evet zayıfsınız yazacak. Şimdi buraya and yazabilirdim. Yani yirmi beş, on sekiz buçuğun üstünde ve yirmi beşin altında ama gerek yok. Çünkü bu şart sağlanmadığı zaman bu şarta geçecek. Bu şarta bakacak. yirmi beşin altındaysa e, bu sefer ne diyecek? Bu, bu şartı söyleyecek. Sonra yirmi beşin üstünde ve otuzun altındaysa bu şartı söyleyecek. otuzun üstündeyse bunları söyleyecek arkadaşlar. Hemen çalıştıralım. Lütfen boyunuzu metre cinsinden giriniz.
Evet, metre cinsinden giriniz. Ne diyelim? bir nokta yedi metreyim ben. Kilonuzu kilogram cinsinden giriniz. seksen üç nokta beş. Evet, ne diyor arkadaşlar? Beden kitle indeksiniz yirmi sekiz nokta seksen dokuz. Arkadaşlar şu beden kitle indeksini ben float'a çevirdiğim için bu şekilde bir değer aldım. Bunları eğer e, noktadan sonra sadece iki e, basamak koymak istiyorsanız buraya iki nokta üst üste nokta iki F koyduğunuzda durumlar düzelecek arkadaşlar. Nokta iki F, pardon, iki nokta üst üste nokta iki F. Evet. Burası da iki nokta üst üste nokta iki F ve burası da iki nokta üst üste nokta iki F yazabilirim. Şimdi çalıştıralım. Metre, evet, bir, bir nokta dokuz diyelim. Kilonuzu giriniz. Kilom da doksan nokta dört diyorum. Evet. Lütfen giriniz dedik. Beden kitle indeksiniz yirmi beş nokta sıfır dört. yirmi beşi geçtiğim için ne oldu? Fazla kilolu oldu arkadaşlar. Evet, e, if elif'lerle ilgili bayağı bir örnek yaptık. E, umarım anlamışsınızdır. Önümüzdeki derste başka bir konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.